Anne, 1000 tane sesli mesaj bıraktım, merak ediyorum artık. Annem de sahile yürüyüşe çıkıyorum dedi, safariyi de aldı, 2 saattir yok.
Hah, şimdi bir de Sude Hanım'ı düşünelim.
Ben gidip bakayım mı?
Hayır, ben gideceğim, biraz yürüyeceğim.
Hayır, hayır, hayır. Ay, lütfen. Geç oldu, bu saatte kimse dışarı çıkmasın.
Tabii artık Altınkoy da güvenli değil.
Ha yok canım. Güvenli. Güvenli tabii de yani bir süreliğine. Bu iş tamamen çözülene kadar daha tedbirli olacağız.
Nereye kayboldun Yaman?
Geldim işte.
Neredesin oğlum, haber vermeden çekip gidiyorsun?
Abi serin havada bir üstümü başımı kuruladım, geldim. Hadi görüşürüz.
Şişt, sen sıkma canını. Aptal bir not sadece. Bence Yaman büyütüyor. İyi geceler.
Ya İnşallah öyledir. Ama yine söylüyorum, bundan sonra daha dikkatli olacağız.
Gözümüzü dört açmamız lazım.
Evet. Bundan sonra Mira'yı yalnız bırakmak yok Yaman'ım. Ya artık bu işin arkasındaki kişi belli olana kadar helada bile birlikteyiz. Operasyonumuzun kod adı Kara Kanat Ördek. Ben kötülerin saçına yapışan sakız. Ben acımasızların dişine sıkışan o inatçı maydanoz. Ben Kara Kanat Ördek. Bundan sonra kötülere rahat yok.
Serseri.
Aa, sizin ne işiniz var burada?
Günaydın.
Seni almaya gelmişler.
Kara Kanat Ördek ve arkadaşları günaydınlar diler.
Günaydın.
Aferin kızıma, moralini hep böyle yüksek tut. Canım.
Oh, şahane. Kimsenin kızımın huzurunu kaçırmasına izin vermem. Hiçbir sorun çıkmayacak. Kendinize çok dikkat edin, tamam mı?
Merak etme. Karakanat yanımızdayken bize hiçbir şey olmaz.
<laughs> Bana güvendiğiniz için sevindim kızlar.
Ay sen şu halinle herkesten daha korkunç görünüyorsun Mert.
Ne varmış benim halimde?
Yaman bir bakar mısın?
Efendim?
Hale konusunda biraz daha sakin olmanı istiyorum. Dün gece kapılarına dayanmışsın.
Hale'ye mi gittin?
Yani konuşmasım içim rahat etmeyecekti.
Biliyorum ama babası az kalsın senden şikayetçi oluyordu. Zor sakinleştirdim.
Faruk Bey, ya bu işin altından o çıkarsa? Hayır yani öyle bir şey olursa benden günah gider. Ya yemin ederim öyle bir şey olsun. Hiç ısrar etmesinler, toparlanıp taşınsınlar buradan.
Anlıyorum, ben de senin kadar tedirginim ama dediğim gibi şu anda sakin oluyoruz.
Hadi çocuklar bekletmeyin.
İyi günler.
Araba ne zaman çıkıyor tamirden?
Önümüzdeki hafta.
Bizi takip edin, biz sizi koruruz.
Hadi çok konuşma, atla.
Ben kullanayım bu sefer.
Hayır.
Ya benim şebeğim ya. Nasıl seni neşelendirmek için deli divane oluyor.
Uy. Canlarım benim. Bugün bile beni böyle güldürdünüz ya.
Aslında durumdan istifade okulu ekip böyle biz de havuz başında mı takılsaydık?
Ödev teslimim var. Kalıp geçmem buna bağlı.
Açıkçası ben de Yaman gibi düşünüyorum. Bu işin altından Hale çıkarsa hiç şaşırmam.
Eğer öyle bir şey varsa Yaman'a kalmadan ben mahvederim o aileyi. Artık insan içine çıkamazlar.
Sakin canım, sakin. Bu arada sen bugün pek bir güzel görünüyorsun.
Asılma Faruk, hadi işine.
Hadi görüşürüz.
Ha Faruk. Bugün Kenan'ın restoranda çok işi var mı?
Bilmem neden.
Tekneyi bir toplasın temizlesin diyecektim. Mira belki hafta sonu arkadaşlarıyla çıkar.
Şimdi ondan istemek ayıp olur. Ben sana birilerini ayarlarım.
Ender çocuğun paraya ihtiyacı var diyordu. Neden ayıp olsun ki? Bir teklif et.
Tamam söylerim. Gider tekneye.
Sağ ol canım. Ender'cim günaydın.
Günaydın.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Dün gece Mira'nın durumu yüzünden hep ayaktaydık. Doğru düzgün uyuyamadık. Şimdi de kendimi çok bitkin hissediyorum. Bu sabahki toplantıya gelecek enerjim yok. İptal etsek olur değil mi?
<laughs> Olmaz mı? Ya ne yalan söyleyeyim, çok sevindim. Benim için de angarya olacaktı açıkçası.
Şirketler grubunun dergisi niçin angarya oluyor teessüf ederim.
Öyle demek istemedim Sude'cim. Tabii ki önemli de. Ada bizde biliyorsun. Dün de fazla ilgilenemedim. Yani işe güce dalmadan önce hoş bir fırsat oldu benim için.
Bugünlük böyle oldu ama ilerleyen zamanlarda seni angaryalarınla meşgul etmek zorundayım.
Tabii. Her zaman. Bu arada Mira nasıl oldu? Okula gitti mi?
Evet gittiler. Selim yeni bir şeyler öğrenebildi mi?
Hayır. Ama o konuda için rahat olsun. Selim Tan'ın durumuyla yakından ilgileniyor. Bugün de ofise gitmeden önce hastaneye uğrayacaktı.